Yayınıma hoş geldiniz. Bilindiği üzere emekçilerle alakalı, emeklilerle alakalı, memurlarla alakalı Temmuz ayında yeniden yüksek enflasyondan dolayı yeni zam paketlerinin ortaya çıkacağı bizzat Cumhurbaşkanımız ve sözcüleri tarafından ifade edilmişti. Tekrar değerlendireceğiz, Temmuz'da bakacağız demişti. Demem odur ki enflasyon farkı, yani zamın üzerindeki enflasyon farkı gerçek zam kabul edildiğine göre Ocak ayı enflasyonu da %11.10 çıktığına göre bu oranın %25 ve 30 bandında çıkma olasılığı çok yüksek Temmuz ayında. Artışlardaki hız böyle giderse emeklinin aylığına %30 civarı bir zam olacak. Böylelikle 6000 TL alan bir emeklinin maaşı baktığımızda evet 1800 ile 2000 TL arasında olacak. Özellikle 2500 TL taban maaş alan bir emeklinin maaşı da 820 TL artacak. Şimdi 3500 TL taban maaş nereden çıktı diyebilirsiniz. 2500 TL'lik taban maaşı tahmin etmiştik. Olası artışlar ve yükselen tabii ki hayat pahalılığı. Bunun yanında asgari ücretinde 4253 TL olması emeklilerin biz niye bu kadar aşağıda kaldık eleştirilerine neden oldu. Bu sebeple emeklilerin çok daha iyi koşullarda olması ve hayat pahalılığında bu zorluk karşısında dirençli olmalarını sağlamak amacıyla Temmuz ayında da güzel adımlar bekleniyor. Beklentimiz 3000 TL, 3500 TL taban maaş ve %30'luk bir zam diliminin gelmesi. %25.48'lik zam dilimi yeterli olmadı. Çünkü asgari ücretteki çıta çok yüksekti. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı'nın muhtarlara asgari ücretin altında olmanızı istemedim şeklindeki sözü de emeklinin hepsine bir umut oldu. Bakalım Temmuz ayında emeklilerle ilgili nasıl bir haber gelecek? Ama güzel bir zam olacağı kesin. Çünkü önümüzde enflasyon verileri var. Bu veriler somut veriler. Zam da buna göre yapılıyor. Bunu kastettik. İşte bakalım, güzel haber çok yakın. Temmuz ayında %25'lik ve %30 arası bir zam ve taban aylıkların 2500'den 3500 TL'ye çekilmesi gündemde. Bu konuda kuvvetli ihtimal. Evet, güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.